Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir ve arkadaşlar bugün yine Küçük Emir'le birlikte Brookhaven'da lanetli evin yeni gizemlerine bakacağız. Gerçekten çok garip şeyler oyuna eklenmiş. Küçük Emir hoş geldin videoma.
Hoş buldum, bir şey diyeceğim. Lanetli evin gizemini bu videoyu izleyen kimse bilmiyordur, biliyor musun?
Vallahi bence de öyle Küçük Emir. Arkadaşlar biliyorsunuz lanetli evi. Bizim güzel lanetli evimiz arkadaşlar, yeni şeyler eklenmiş ve bunların hepsine bakacağız hep birlikte.
Arkadaşlar her videoda olduğu gibi bu videoda size bedava Robux veriyoruz. Robux istiyorsanız şu anda kanala abone olun, videoyu beğeni atın ve yorumlara Roblox isminizi yazın.
Aynen öyle arkadaşlar, bu kadar basit, bu kadar kolay Küçük Emir. O zaman hadi başlayalım, hazır mıyız? Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım, yerimde duramıyorum. Hadi başlayalım.
O zaman arkadaşlar lanetli eve doğru yola çıkabiliriz. Hemen Lamborghini'mizi çağırdık. Küçük Emir'i de yanıma aldım arkadaşlar. Arabamızı da kırmızı yapıyoruz ve lanetli eve doğru gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar ne geldi sizlere ufaktan anlatayım. Bizim normal lanetli evimiz arkadaşlar yeni şeyler eklendi. Yeni bir olay eklendi. Ve bu gizem henüz çözülemedi arkadaşlar. Çok garip bir olay var. Çok garip bir şey var ve bu henüz çözülemedi. Her şey olabilir. Bakacağız arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi lanetli evin yanındayız. Şöyle baktığımızda arkadaşlar yeni bir şey yok gibi gözüküyor ama birazdan anlayacaksınız yeni ne geldi. Gerçekten inanılmaz bir şey geldi. Eve arkadaşlar yıldırım falan çarpıyor. Böyle enerji şeyleri falan filan oluyor. Çok garip şeyler oluyor. Bakalım hemen. Bakın şimdi arkadaşlar Küçük Emir sen oraya gittim de bakın şimdi arkadaşlar ben sizlere olayı gösteriyorum. İçeriye girdik. İçeriye girdiğimiz gibi bakın şu anda yukarıda gördüğünüz gibi böyle bir ışığımız var bizim, tamam mı? Bu yeni mi eski mi bilmiyorum ama buna da bakacağız. Şimdi bakın arkadaşlar buraya geldiğimizde burada gördüğünüz gibi yeni bir çıkıntı var. Bakın burada böyle bir çıkıntı var. Şu çıkıntıyı görüyorsunuz, bu çıkıntıyı. Şimdi bu çıkıntının olayı ne? Bu çıkıntı niye geldi arkadaşlar? Hemen anlatıyorum ne geldi bu çıkıntıyla birlikte. Küçük Emir hazır mısın şimdi?
Hazırım, hadi bakalım bas o çıkıntıya, ne olacak görelim.
İşte arkadaşlar bakın çıkıntıya bastık ve gördüğünüz gibi şu anda her yer bu şekilde garip garip sarı renk oldu. Her yerde şimşek çarpıyor. Ne oluyor Küçük Emir?
Kaçıyorum evden, kaçıyorum, çok korkunç.
Arkadaşlar bakın şu anda çok garip şeyler oluyor. Bakın gördüğünüz gibi Brookhaven'da kimsenin bilmediği bir gizem. Bu yeni geldi ve bunu hiç kimse ama hiç kimse bilmiyor şu anda. Hiçbir yerde de bulamazsınız bunu. Bunu arkadaşlar ben rastgele buldum. Hiçbir yerde bununla alakalı bir şey yok ve gördüğünüz gibi şu anda evin üstüne yıldırım çarpıyor. Şu anda lanetli ev arkadaşlar yıldırım iniyor gördüğünüz gibi. İnanılmaz garip şeyler oluyor. Şuna bir bakar mısınız? İşte yıldırım. Çok garip şeyler oluyor arkadaşlar. Peki bu ne demek? Şu anda ne oluyor? Neden oluyor arkadaşlar? Bu anlamadık. Yani bunu aktif etmenin yolu buraya zıplamak. Burayı zıplayıp geri indiğinizde böyle garip garip şeyler olmaya başlıyor. Şimdi arkadaşlar yukarıya çıkalım. Yukarıya çıktığımızda Küçük Emir burada bir yazı var. Bak şimdi görüyor musun bu yazıyı?
Nerede nerede? Oo, bunlar ne böyle?
Bu arada arkadaşlar şimşek çarpmaya devam ediyor. Şimdi bu yazıyı inceleyeceğiz. Bu yazının anlamını sizlere söyleyeceğim ama ilk öncelikle sizlere şunu dinletmek istiyorum. Şu anda garip garip sesler geliyor arkadaşlar sürekli. Siz bunu duymuyorsunuz ama şimdi size dinleteceğim oyunun sesini açıp. Şu anda çok garip sesler geliyor. Bakın şu anda oyunun sesini açtım. Şimdi dinleyelim.
Evet arkadaşlar, sesleri dinledik. Gördüğünüz gibi çok ilginç, çok garip sesler geliyor. Sürekli bir, sürekli bir şeyler oluyor ve ilginç sesler çıkıyor. Küçük Emir, sence bu neyle alakalı olabilir? Yani sence bir süper kahraman güncellemesi mi geliyor? Ne bu yani?
Bilmiyorum ama şimşek mimşek diyorsa yakında öyle bir şey görebiliriz büyük bir ihtimalle.
Arkadaşlar büyük bir süper kahraman güncellemesi oluyor olabilir veya bu lanetli evle alakalı büyük bir güncelleme geliyor olabilir. Hiç bilmiyorum. Bu bir ipucu olabilir. Bakın aşağı iniyorum ve tekrar çıkacağım. Şimdi bunu tekrar aktif edeceğiz. Bakın tekrar aktif oldu. Şimdi buradaki yazıları sizlere anlatayım arkadaşlar. Küçük Emir, şöyle aşağıda durayım şöyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu anda evin halini görüyorsunuz. Ev çok garip arkadaşlar. Her şey çok ilginç gözüküyor şu anda. Bu şekilde çok garip bir olay var. Uzaktan baktığımızda da bu şekilde yıldırım düşüyor. Bakın göstereceğim hemen arkadaşlar yıldırımı. Bakın gördüğünüz gibi yıldırımı görebiliyorsunuz bu şekilde. Şimdi buradaki yazılara bakalım arkadaşlar. Buradaki yazıların anlamı ne? Buradaki yazılar bize ne ifade ediyor? Şimdi diyor ki burada Brookhaven R P Contributors diyor. Yani Brookhaven R P oyununa destek veren insanlar diyor arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi kodlu modlu C B I A D işte iki bin yirmi bir Q bir işte isimler falan filan garip garip şeyler yazıyor. Şimdi bunlar ne arkadaşlar, sizlere anlatıyorum. Aşağıda zaten yazmış. Şimdi burada harflerin neleri sembolize ettiğini yazmış adamlar. C harfi kodlama diyor. B harfi yapı diyor. I harfi kullanıcı arayüzü diyor. A harfi resimler diyor. D harfi tasarım diyor ve S harfi de destek diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, burada Brookhaven hakkında bir rapor vermiş bize. Mesela iki bin yirmi yılında Q iki yazmış. iki bin yirmi Q ikide Wolfpack yani oyunun kurucusu C B I A D yapmış. Yani kodlama yapmış, yapı yapmış, kullanıcı arayüzü yapmış, resim yapmış ve tasarım yapmış arkadaşlar. Ve, ve de Aiden Lee Wolf diye birisi tasarım ve destek yapmış. Mesela burada kimin ne yaptığını yazıyor. Birazdan bunların kim olduğunu daha detaylı bakacağız. iki bin yirmi Q üçte mesela yine aynı şeyler var. Ama mesela iki bin yirmi Q dörtte Aiden Lee Wolf arkadaşlar D yapmamış, sadece S yapmış. Bir dakika, bozuldu. Bir daha hareket edelim şöyle, kendine gelsin arkadaşlar. Bakın şöyle kendine gelmesi lazım. Bir dakika. Şöyle zıplıyorum arkadaşlar ve yine aktif oldu gördüğünüz gibi. Aiden Lee Wolf buralarda sadece S S yapmış arkadaşlar. Ondan sonra iki bin yirmi birde gördüğünüz gibi Whitney diye birisi, bakın Whitney, o bir dakika çok parlak oldu. Whitney diye birisi B yapmış, yani yapı yapmış arkadaşlar. Ondan sonra iki bin yirmi birde Christine diye birisi destek vermiş, yani S harfi. Ondan sonra iki bin yirmi ikide Fizzy Pine, bakın Fizzy Pine diye birisi C yapmış, yani kodlamada destek vermiş. Bu Fizzy Pine de- dediği adam bayağı yetenekli birisi olmalı. Çünkü arkadaşlar bu yılda Brookhaven'a portal eklenmişti biliyorsunuz. Tam Brookhaven'a portal eklendiği zamanlarda bu adam arkadaşlar kodlamada destek vermiş. Hatırlarsanız Brookhaven'a eskiden portal eklenmişti ve Brookhaven'ın en iyi zamanları falandı. Çok eğlenceliydi o zamanlar oyunlar. Çünkü çok güzel şeyler geliyordu. Portal falan geliyordu. Ve bu Fizzy Pine denen adam yapmış demek ki bu portalı oyuna eklemiş. Bu adam gitmiş kendi başına portalı oyuna eklemiş yani. Ve bu adam sonradan kovulmuş. Bu adamın kovulduğunu da şuradan anlayabiliriz. Bakın bu adam sadece iki bin yirmi iki Q ikide arkadaşlar FizzyPine C olarak, yani kodlama olarak destek vermiş. Ondan sonra FizzyPine ismi yok. Aiden Lee Wolf var arkadaşlar. Christina var ve Gavin diye birisi var gördüğünüz gibi. Bu şekilde iki bin yirmi dörde baktığımızda da, yani şu anki yıla baktığımızda da sadece Wolfpack var. Yani oyunun kurucusu. Her şeyi o yapıyor. Başka hiç kimse bir şey yapmıyor. Adam tek başına çalışıyor yani. Şimdi arkadaşlar bizim buradan çıkaracağımız şey ne? Arkadaşlar bunun hakkında çok bir fikrimiz yok. Adam burada destek verenlerin ismini yazmış. Destek veren herkesin isimlerini yazmış. Kim nasıl destek verdi, kim ne yaptı yazmış. Brookhaven'ın kurucusu böyle bir şey eklemiş oyuna. Ama bu yıldırımlar, bu elektrikler, bunlar ne ifade ediyor henüz bilmiyoruz. Bunlar dediğim gibi bir ipucu olabilir. Küçük Emir süper güç olabilir dedi arkadaşlar mesela. Süper güçlerle alakalı bir şey olabilir arkadaşlar. Şunu tekrar aktif edelim. Aynen oldu. Bu şekilde garip bir hal almış. Yani lanetli ev şu anda çok garip gözüküyor.
Bir şey diyeceğim, eğer arkadaşlar sizin bildiğiniz teoriler varsa bunları yorumlara yazın. Yemin ederim tüm yorumları okuyacağım, tamam mı?
Aynen arkadaşlar, o zaman siz fikirlerinizi yazın. Sizce bu ne olabilir arkadaşlar? Sizce bu ne? Fikirlerinizi ve teorilerinizi yorumlara yazın. Küçük Emir'le birlikte yan yana hepsini okuyacağız arkadaşlar. Tamam mı? Hepsini okuyacağız. Hepsine de kalp atacağız. Fikirlerinizi yazın bakalım. Şimdi Küçük Emir, o zaman arabaya bin, seni çok garip bir yere daha götüreceğim. Bakalım bunlar bağlantılı mı? Çok garip bir şeyler göstereceğim sana, tamam mı?
Göster bakalım. Vallahi bu güncelleme benim çok hoşuma gitti ya.
Evet, gerçekten çok garip şeyler var. Şimdi arkadaşlar A V M'ye geldik. Bu eskiden de olan bir şey. Alışveriş merkezindeyiz şu anda. Eskiden de olan bir şey. Yine bir isim göstereceğim sizlere. Bakın burada bu kısma geldiğimizde burada sağ köşede gördüğünüz gibi bir isim daha yazıyor. Burada Bookstra was here yazıyor. Yani Bookstra buradaydı yazıyor. Türkçe'ye çevirirsek eğer. Bookstra adında bir kişiden bahsediyor. Şimdi Roblox araba kısmına arkadaşlar gördüğünüz gibi Bookstra yazdım. Bookstra'nın üstüne tıkladım ve bakalım Bookstra kimmiş. Gördüğünüz gibi bu şekilde birisi arkadaşlar. Bunun kim olduğunu bilmiyoruz. En son altı gün önce aktif olmuş ve tam olarak kim olduğu belli değil. Bakın favorilerinde Brookhaven var gördüğünüz gibi. Yani bu kişi Brookhaven'a destek veren bir kişi daha olabilir. Ama bu adamı niye az önceki yere yazmamışlar mesela? Onun hakkında bir fikrimiz yok yani. Bu da destek vermiş Brookhaven'a ama bunun ismini yazmamışlar. Bakalım gruplarda Brookhaven'da var mı arkadaşlar? Yok. Yo var, bakın bu gördüğünüz gibi Wolfpack Games, yani Brookhaven'ın grubu bu. Sizlere şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, Brookhaven'ın resmi grubu bu gördüğünüz gibi. Hatta oyunun kurucusu da burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Wolfpack. Bu da oyunumuzun kurucusu. Bakın oyunun kurucusunun profilindeyiz şu anda. Brookhaven da burada mesela arkadaşlar. Brookhaven'a tıklıyoruz. Wolfpack arkadaşlar. Oyunu yapan kişi Wolfpack. E peki arkadaşlar bu Bookstra'yı niye yazmamışlar oraya? Şimdi bunun hakkında birazcık düşünmemiz gerekiyor. Arkadaşlar Bookstra ile Brookhaven'ın kurucusu arası bozuk olabilir. Yani ikisi kavgalı olabilir. Wolfpack ile Bookstra kavgalı olabilir. Emin değiliz ama böyle bir olay olabilir. Bu yüzden ismi yazılmamış olabilir. Şimdi arkadaşlar az önce bahsettiğim adam FizzyPine'ın profiline girdik. Bu FizzyPine dediğimiz adam Brookhaven'ın en iyi olduğu zamanlardı. Yani Brookhaven'a portal geldiği zamanda arkadaşlar oyuna destek veren birisi. Yani Brookhaven portalını bu adam yaptı muhtemelen. Ve bu adam profiline baktığımızda Lumber Tycoon iki oyununu görüyoruz. Ve bu adam Lumber Tycoon iki oyunuyla bağlantılı birisi olabilir. Gördüğünüz gibi böyle bir karakteri var bu adamın. Ve bu adamın profiline baktığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi ve bu adamın profiline baktığımda arkadaşlar Lumber Tycoon'la alakalı sadece bunu görebiliyorum. Onun dışında arkadaş listesinde böyle şüpheli birisi yok. Lumber Tycoon'la alakalı bir şey daha var burada ve başka da sanırım bir şey yok arkadaşlar bu adamın profilinde dikkat çeken. Bu adam arkadaşlar bu, bu adam arkadaşlar Roblox'taki Lumber Tycoon iki oyunuyla alakalı birisi olabilir. Yani Lumber Tycoon oyununa destek vermiş veya oyunun yapımcısıyla bir arkadaş olan birisi olabilir. Tam emin değiliz bu konuda. Bunu araştırma kısmını tamamen size bırakıyorum arkadaşlar. Bunun hakkında bir şey bilmiyorum. Bu Fizzy Pine denen adam hakkında bir şey bilmiyorum. Bunun hakkında siz araştırma yapın ve yorumlara bu videodan sonra, bu videoyu izledikten sonra yazın. Yine Küçük Emir'le birlikte hepsini okuruz yani. Şimdi buradan çıkalım Küçük Emir, sonra seni bir yere daha götürüyorum hemen.
Gidelim gidelim. Vallahi ben bu gizemi çözene kadar Brookhaven'dan çıkmam.
Vallahi Küçük Emir çözmeye çalışacağız bakalım. Şimdi bir yere daha götüreceğim arkadaşlar. Yine garip garip isimlerin olduğu bir yere daha gideceğiz. Ve şu anda belediye binasına geldik, arabamız çok hızlı olduğu için hemencecik geldik. Şimdi Küçük Emir gel bakalım, beni takip et.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Hadi bakalım çıkalım.
Bakın arkadaşlar, burada şu anda üst kattayız. Şimdi şu odaya bir girelim. Bu odaya girdiğimizde gördüğünüz gibi bu odada şu anda şüpheli bir şey yok. Özellikle şuraya bakın. Burası bembeyaz bir ekran. Burada hiçbir şey yazmıyor bu tabloda. Şimdi geliyorum arkadaşlar ve Küçük Emir fener de alalım elimize. Çünkü burası birazcık karanlık olacak birazdan. Fenerimizi de aldık arkadaşlar, hazırız. Şimdi bakın buradan dışarıya çıkıyoruz. Sonra buradan ışığı kapatıyoruz arkadaşlar. Işığı kapattığımızda bakın şu anda ışıkları komple kapattık. Fenerimiz var. Sonra içeriye girip buraya baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yeni isimler var. Ama bu ışığı buraya tutmayalım ki görelim düzgünce. Bakın arkadaşlar şimdi bu isimlere bakalım. Bu isimler kim? Burada gördüğünüz gibi Special Thanks yazıyor. Yani özel teşekkürler diyor. Burada garip garip şeyler yazıyor. Mesela Q T yazıyor, Fox yazıyor, Zave yazıyor, Kate yazıyor, Willow yazıyor, Fizzy Pine yazıyor. Bakın burada yine Fizzy Pine yazıyor ve yine Whitney yazıyor. Whitney az önceki yerde yazıyor muydu bilmiyorum ama Fizzy Pine ismi ve Christine ve Gavin. Bakın bu isimler Fizzy Pine, Christine, Gavin. Bu isimler, yani şöyle göstereyim, bakın şunlar Fizzy Pine arkadaşlar, şu Christine ve Gavin arkadaşlar. Bunlar az önceki yerde de yazıyordu. Şimdi burada da bunlar yazıyor. Yani bu adamların Brookhaven'a büyük bir desteği var. Kim olduklarını bilmesek de, kim oldukları belli olmasa bile büyük bir desteği var. Tam olarak bilmiyoruz, hala çözemedik. Bunların gizemini, bunların olayın hepsini çözmeye çalışacağız ama en büyük olay arkadaşlar şu lanetli eve gelen büyük değişiklik. Hadi bu isimlerin kim olduğu çok önemli değil. Belki önemlidir. Şu anlık önemli değil ama bu lanetli eve gelen büyük değişiklik gerçekten çok ilginç arkadaşlar. Çok açıklanamaz bir şey. Yani bu neyin ipucu? Bu bir süper güç mü? Bu bir, bu bir başka bir şey mi? Bu bir ipucu mu? Bilmiyoruz ama burada gördüğünüz gibi evin aldığı şekli görebiliyorsunuz. Ev ne hale gelmiş? Yıldırımları görebiliyorsunuz. Bakın yıldırım çarpsın bir daha. Bu şekilde yıldırımı görebiliyorsunuz. Ufaktan gözüktü. Ondan sonra evin içindeki yıldırımları görebiliyoruz. Çok garip gözüküyor her şey arkadaşlar. Şöyle yerin içine falan baktığımızda yerin içinde de bir şey gözükmüyor gördüğünüz gibi. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bir gizem, bir şey var ama henüz bilmiyoruz. Bunların hepsini çözeceğim ve sizlere anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Sesleri falan her şeyi dinledik zaten. Emin değiliz arkadaşlar. Hepsini çözeceğiz Küçük Emir'le birlikte, değil mi Küçük Emir?
Evet vallahi arkadaşlar her şeyi size söyledik. Bundan sonra ben vallahi yorumları okuyacağım.
Aynen öyle arkadaşlar, sizden destek bekliyoruz. Herkes yorumlarda fikirlerini ve teorilerini yazsın. Bu sesler, bu yıldırımlar, bu sarı şeyler ne ifade ediyor? Fikirlerinizi yazın, sizin yorumlarınızla birlikte çözmeye çalışacağız. O zaman arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla böyle video için ve bu gizemin devamı için videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz ve bay bay.